Ölümüyle tüm Türkiye'yi yasa boğan ve minik bedeniyle hafızalara kazınan Narin Güran'ın ortaya çıkan görüntüleri sosyal medyada hızla yayılmaya başladı. İşte Narin'in dikkat çeken o görüntüleri.
21 Ağustos günü kaybolan, 19 gün sonra cesedi Diyarbakır'ın Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe köyüne 1,5 kilometre uzaktaki Eğer Tutmaz deresinde bulunmuştu. Canlı bulunması için dualar eden binlerce insan minik Narin'in ölüm haberiyle yıkılmış, bu kez ise katillerinin bulunması için paylaşımlarda bulunmuş, hatta bazıları ise Narin'in mezarını ziyaret etmişti. Narin Güran'ın ölümünün üzerinden aylar geçmiş olsa da aralıklı olarak ortaya çıkan görüntüler ve yine davada yaşanan bazı gelişmelerle Narin gündemdeki yerini korumaya devam ediyor. Narin Güran'ın ailesiyle birlikte 8. yaş gününü kutladığı video viral oldu. Görüntülerde pasta üfleyen Narin'in anne ve babasına sarıldığı görüldü. Hızla yayılan görüntülere binlerce yorum geldi. Ayrıca görüntülerde annesinin Narin için kullandığı sevgi sözcükleri de dikkat çeken detaylardan biri oldu. Narin'in doğum günü dışında daha net bir videosu da ünlü sanatçı Gülben Ergen tarafından paylaşıldı. Ünlü sanatçı Gülben Ergen videoyu "Seni unutmadık can kız" notuyla paylaştı.